Eşitlik ve Demokrasi Partisi kendi içinde bu kongrenin değerlendirmesini yaptı. İş yerlerinde yaptı, halkımızla yaptı, parti birimlerinde yaptı ve bir kongre sürecine girdik. Değerli arkadaşlar, bu kongrelerde esas olarak bizim geçmişi tartıştığımız, önümüzdeki mücadele sürecini de değerlendirdiğimiz kongrelerdir. Bizim kongrelerimiz salt yönetimi seçme değil, örgütlenmeye hizmet eden, halkımıza giden, halkımızla iç içe tartışmaların olduğu, yönetimlerin halkımızla birlikte oluşturulduğu bir kongre sürecini yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, iktidar seçimlerde aldığı güçle yukarıdan aşağıya bir baskı politikasını örgütlemeye çalıştı. Bir sistemi oturtmaya çalışıyor. Bu sistem emekçilere, bu sistem Kürtlere, bu sistem Alevilere düşman uygulamalar yürütmekte ve bu uygulamalar hala da devam etmektedir. Değerli arkadaşlar, şimdi eşitlik, özgürlük ve demokrasi mücadelesinde bizim halklarımızın, Türkiye halklarının yıllardan beri verdiği bir mücadele var. Bu hükümet bir bütçe gündeme getirdi ve bu bütçe şu an mecliste tartışılıyor. Şimdi bu bütçeye baktığımız zaman bu emekçilerin bütçesi değil. Emekçiler buna karşı itiraz ediyor, halklar buna karşı itiraz ediyor. Yalnız bu bütçeye karşı yine de emekçiler mücadele ediyor. Dün bir hafta önce İstanbul'da Aleviler Türkiye'de demokratik, laik, ana dilde eğitim için miting yaptılar, mücadele ettiler. Türkiye'nin dört yanına seslerini duyurdular. Dün yine Ankara'da emekliler miting yaptı, demokratik haklar istedi, maaşlarında ve ücretlerinde artış istediler. Şimdi değerli arkadaşlar, Urfa'da işçiler sendikal mücadele için grevdeler ve mücadele ediyorlar. Tabii tüm bu şeyler olurken Kürt halkı özgürlük ve demokrasi mücadelesinde bedeller ödüyor. Bir yandan cezaevinden açlık grevleri, bir yandan gözaltılar devam etmektedir. Dolayısıyla dün süren mücadele önümüzdeki günlerde de sürmektedir. Değerli arkadaşlar, bu mücadele içinde Kürtlerin, diğer ezilen halkların verdiği mücadelede bu hak demokrasi mücadelesi devam etmektedir. Bin yıllık kardeşlik deniliyor. Dün Sayın Devlet Bahçeli mecliste Kürtlerin parlamentoda konuşmasını bin yıllık kardeşliğe sığmaz diyor.
Yine mecliste eşit haklara sahiptir Kürtler deniliyor. Oysa Kürtler kendi dilleri hala yasak altında, kendi demokratik talepleri yasak altında, demokrasi talepleri yasak altında. Dolayısıyla 1000 yıllık kardeşliğimize sığmaz diyor Devlet Bahçeli, Kürtlerin kendi diliyle konuşması. 1000 yıllık kardeşlik nasıl bir kardeşlik? Yine Sayın Saruhan Oluç'un mecliste belirttiği gibi bu nasıl kardeşliktir? Sizin hiç partileriniz kapatıldı mı dedi. Değerli arkadaşlar,
Biraz mikrofonu uzak tutabilir misin?
Son günlerde 1914 yılında Diyarbakır'da yapılan bir bulvar, 2014'te yapılan bu bulvarın bugün tartışmaları devam ediyor. Şimdi Şeyh Said isminin bu bulvara verilmesi Türkiye'de gündem konusu oldu. Değerli arkadaşlar, bu bulvar 2014 yılında yapılan bir meydanın devamı olması, meydanın devamıydı. Ama şimdi bu bulvarın tartışması bugün devam ediyor. Şimdi demokratik cumhuriyet, cumhuriyet karşıtlığı şeklinde ifade ediliyor. Şimdi cumhuriyet karşıtlığı, cumhuriyet niçin demokratik değil arkadaşlar? Cumhuriyetin demokratikleştirilmesi mücadelesi niçin verilmek isteniyor? Cumhuriyet 1930'larda sendika ve dernek hakkı olmayan bir yasayla idare edildi. Bu yasa, polis nizamesi dediğiniz yasa 1800'lü yıllardan çıkmıştı. 1936'lara kadar sendika yasaları, sendikalar yasaktı. 1946'lara kadar partiler yasaktı. CHP, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Doğu ve Kürtlerin yaşadığı bölgelerde kendi örgütlerin olması yasaktı. Yani o bölgelerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bile kendi örgütleri yoktu. O bölgelerde adaylar dışarıdan atanıyordu ve o bölgenin adı milletvekilleri o bölgeyi tanımıyordu. Şimdi Cumhuriyet'in demokratikleştirilmesi mücadelesi bundan paralelle söyleniyor. Yani Cumhuriyet'in demokratikleşmesinin karşısında durmak bugün bu tekrar niçin gündeme geldi, o da anlaşılmış değil. Değerli arkadaşlar, bu sistem yerellerde yerel demokrasinin önünü kesiyor. Dolayısıyla yerellerde yerel demokrasinin önünü açmak önümüzdeki günlerde seçim tartışmaları içinde bizim de esas olarak önümüzde durması gerekli gündemlerdir. Kentlerin demokrasi sorunuyla iç içe yaşamaması, kentlerin birlikteliği, kent demokrasi ve kent demokrasi üzerinde bir arada olma önümüzdeki süreçte bizim bir arada olmamız gerektiği konuların içindedir. Şimdi de daha